Herkese merhaba, ben Gizem. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni video ile karşınızdayım. Bugün özellikle yan bedeni açacak yoga hareketleri göstermek istiyorum. Umarım seversiniz, umarım faydasını görürsünüz. Eğer hazırsanız gelin rahat bir oturuşa ve başlayalım. Rahat bir oturuştayım. Kalbim karşıya açık, çenem yukarıda, omuzlarım rahat. Ve gelsin eller kalbin ortasına. Burnumdan kocaman bir nefes alıp ağzımdan bırakıyorum. Al büyük bir nefes ve bırak. Rahatla. Bir nefes daha. Ve açtım gözlerimi. Geldim buradan çocuk pozuna. Kalçalarımın altında topuklarım, dik duruştayım. Burnumdan nefes alıyorum ve burnumdan nefes verirken ellerimle üst gövdemi mata taşıyorum. Avuç içlerim, dirseklerim ve alnım yerde. Burnumdan nefes al ve burnundan ver. Rahatla. Burnundan nefes aldım ve nefes verirken yavaş yavaş ellerimle üst gövdemi sağa taşıyorum. Burada kalçan kalkmasın. Önce ellerini yerleştir, daha sonra dirseklerini ve alnını. Yan bedenin açılsın. Nefes akmaya devam etsin. Nefes aldı ve nefes verirken taşı gövdeni diğer tarafa. Avuç içlerim, dirseklerim ve başım yerleşsin mata.
Al nefes ve nefes verirken gel buradan tabletop pozisyonuna. Avuç içlerim yerde, diz kapaklarım yerde. Cat and cow yani kedi inek duruşu yapacağız. Nefes alıyorum. Açıyorum çenemi, boynumu. Ve nefes ver. Yuvarla gövdeni. Sırtını kamburlaştır. Buradan geliyorum şimdi aşağı bakan köpek pozuna. Avuç içlerim mata yerleşti. Ayak parmaklarımı taktım ve yükseldim. Önce birer birer ayaklarını pedal yap. Bacaklarının arkası açılsın. Nefes al ve nefes verirken gönder sağ bacağını upuzun gökyüzüne. Ve taşı şimdi göğsünde kollarının arasına getirdim. Yerleştirdim diz kapağımı yere. Nefes alıyorum ve nefes verirken aç gövdeni. Bacakların açıldığını hisset. Nefes al ve nefes verirken eller gelsin kalbinin ortasına ve bak tam tersi yöne. Yan bedenin açılsın, izin ver. Boynunu sıkıştırma. Burnundan nefes al ve burnundan nefes ver. Nefes aldım ve nefes verirken geldim tekrar. Avuç içlerim yerde, ayak parmağımı taktım ve aşağı bakan köpekteyim. Bacaklarımı pedal yapmaya devam ediyorum. Ve diğer taraftayız. Gönder sol bacağını gökyüzüne kocaman. Ve taşı göğsünde getir ellerinin arasına. Yerleştir dizini yere. Nefes al ve nefes verirken aç gövdeni karşıya. Bacaklarını hisset. Al nefes ve getir. Avuç içlerini birleştir. Eller kalbin ortasında.
Nefes aldım ve nefes verirken yerleştir dirseğini tam tersi diz kapağına ve yan bedenin açılsın. Al nefes ve nefes verirken gel geriye, yerleştir avuç içlerini ve taktım ayak parmaklarımı tekrar aşağı bakan köpekteyim. Ayaklarını ellerine doğru yavaş yavaş yürüt. Avuç içlerim yerde. Nefes alıyorum ve nefes verirken kapan burada, diz kapağına. Al nefes ve nefes verirken gövdeni yuvarla yukarı ve kalbin, göğsün karşıya açık. Nefes alıyorum ve nefes verirken gel buradan chair duruşuna. Şu an oturur gibi duruyorum. Ellerim karşıya açık. Nefes al ve nefes verirken sol elim sağ bacağımın dışına geliyor ve aç burada sağ kolunu kocaman gökyüzüne. Yan bedenini hisset. Al nefes ve nefes verirken gel tekrar, eller yukarıda uzun. Al nefes ve nefes verirken tam tersi yöne açıl. Al nefes ve nefes verirken gel tekrar. Yerleştir avuç içlerini yere ve diz kapağına başını koymaya çalış. Al nefes. Açıl yarım yol. Ve gel tekrar buradan. Gönder bacakları aşağı bakan köpek. Nefes alıyorum ve nefes verirken gel buradan plank'e. İn yavaşça ve kobraya.
Al nefes ve nefes verirken getir göğsünü mata. Ellerimi yerleştirdim matın dışına. Nefes alıyorum ve nefes verirken aç üst gövdeni karşıya, çeneni aç. Al nefes ve nefes verirken getir tekrar göğsünü, çeneni mata. Bir kez daha. Al nefes, aç göğsünü karşıya. Ver nefes, getirdim göğsümü ve çenemi mata. Gelsin burada avuç içlerin yere. Tekrar çocuk pozu. Ve buradan dört ayak ve oturuşa geçtim. Rahat bir oturuştayım. Elleri kalbimin ortasına getirdim. Burnumdan kocaman bir nefes alıyorum. Ve bırak nefesi ağzından. Kendine ve bedenine teşekkür et. Sen çok değerlisin. Kendine hep bunu hatırlat. Kendine hep bunu söyle. Namaste. Umarım bana eşlik ederken sıkılmamışsınızdır, hızlı gitmemişimdir ya da yavaş gitmemişimdir ve doğru bir şekilde anlatabilmişimdir. Kendinize çok iyi bakın. Beğendiyseniz videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın.